Yalnız şu profili dikkate almamız lazım. Eğitim seviyesinin arttıkça AK Parti'nin hitap ettiği alanın daha da daraldığını görüyoruz. Anketler de bize bunu söylüyor. Bunlarla alakalı bir iletişim alanı oluşturuyoruz.
Benim bakış açım her zaman şöyledir. Bunu açıkça televizyonda söylemeye beis yok. Ben daha çok cahil ve okumamış, tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. <laughs> Hocam çok ilginç bir şey söylediniz.
Evet.
Şimdi e, o zaman Türkiye'nin okumuş kesiminde ya da aydın dediğimiz kesiminde mi bir problem var? Yani Türkiye'yi ateşe sürükleyen o kesim mi?
Ya bir değil. Evet. Evet, her zaman olduğu gibi. Türkiye'nin okumuş kesimi, yani profesörden başlayarak geriye doğru en tehlikeli olanlar üniversite mensupları.
Evet.
Ondan gerisi lise ve ilkokul mezunları, en güvenlikli olanlar onlar. Okuyan, olayları en rahat okuyanlar, çünkü zihinleri berrak. Zihni berrak olduğu için ilkokul mezunları en zihni berrak olandır. Ortaokul, lise okudukça onlar daha iyidir.
Evet.
Üniversite ve sonrası durum çok vahim. Çünkü gidişatı daha iyi okuyamıyorlar, zihinleri bulanık.
Evet, ilginç bir tespit.
Bizde de şimdi evet okuma oranı arttıkça e, beni afakanlar basıyor.
<laughs> Hocam çok ilginç.
Yani ben açıkçası korkuyorum. Ben her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum.
Hocam şimdi bunu bir e, siz profesör olarak söylüyorsunuz. Yani e, okumuşlardan korkuyorum derken e, bir akademisyen ve bir rektör olarak hani.
Evet. Korkuyorum, evet.